Bugün sizlerle birlikte Wanda Strof'un bir oyunuyla karşınızdayız. Şimdi Scania hafriyat model size göstereyim şöyle. R dört yüz yirmi iki bin sekiz, pardon bin dokuz yüz doksan beş. dört yüz yirmi beygir arkadaşlar. Normal kabin. Şimdi hızlanmaya başlayalım biraz. Power modu da alalım hemen. Şuradan power yapalım. Şu sağ şeride bir geçelim. Şöyle. Oyunumuzda selektör de var. Çok güzel. Diferansiyel kilidi de var. Evet arkadaşlar. Birkaç tane videomda belki bu sefer sabah çekiyorum. Aslında çekecektim ama hep akşam olduğu için çekemedim. Biraz önüne bak, biraz önüne bak. Evet arkadaşlar, otuz bin devre kadar, üç bin devir var. Nasıl okunuyorsa bu eski arabalarda ben kafam karışıyor biraz. Tırlarda pardon. Ee, şimdi yirmi beş, yirmi üç tonluk bir yol yükümüz var. dört saatlik. Hızlanalım, hızlanalım hemen. Bayağı iyi gidiyoruz. Şöyle yapalım ki daha iyi görün. Uyku puanımız düşük. Uykumuz var biraz. O sıkıntı değil. Evet, şimdi iki dakikada arkadaşlar yüz otuzu gördük. iki dakika yirmi saniyede bayağı iyi hızlandı. Ama E T S ikiyi bilenler vardır. Orada ben de bir D A F almıştım. D A F ee, model yeni çıkan kameralı D A F'lar var ya arkadaşlar. Ondan almıştım. O yirmi üç saniyede hızlanıyordu. Allah! Uçtuk arkadaşlar. Maalesef kaza yaptık. Şimdi hemen hızlanalım. Bir kez daha hızlanalım. Ama çok iyi giriyorduk ya. Frene bastım. Adam bir frene bastı.
Arkadaşlar isterseniz yorumlara yazın. Scania yedi yüz yetmiş S de alabiliriz. Sesi çok güzel, yedi yüz yetmiş beygir. Volvo F M alabiliriz. F M X mi? F M miydi hatırlamıyorum çok da. Man alabiliriz. Sonra Ford F-Max alabiliriz. Ee, Mercedes Actros alabiliriz. D A F eski kasa alabiliriz. Arabaya geçiyoruz. Audi. Hadi hazırlanalım. Evet, şimdi şuradan bir sağlayalım. Sağlama, evet, sollama olurdu. Biz de sağlayalım arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Bayağı hızlı gidiyoruz. Şuradan dönecek. Döneceğiz. Gazı keselim. Çok fena bir dönüşmüş. Nasıl yapacağız? Neyse. O kadar hızlı geliyordu ki iyi ki gazı kesmişiz arkadaşlar, fena. Yoksa bitmiştik şu an. Ya şu sinyal niye kapanmıyor ya? Sinir oluyorum. Evet. Uykumuz geldi Allah. Çok çabuk geldi. Uyumam gerekti. Nasıl uyuyacağız ki? Petrolü falan bulursak anca orada uyuruz. Allah, yokuş yokuş çok fena bir Allah. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.